Merhaba arkadaşlar. Bugün Selçuklu bölgesinde L Park alanındayız. İlk 3 alan küçük arabaların yaptığı alanlar. Biz 4 numaraya park edeceğiz. Hadi bakalım Furkan. Sağ sinyalimizi açarak 4 numaraya ayarla kendini. Burası 3 oluyor. Yani şu tabela var ya, Mertcan Mermer tabelası. Önemli olan burada ortalı durmak. Çok sağa yakın durursak ya da çok sola yakın durduğumuz zaman sağa sola vurma ihtimalimiz oluyor. Furkan bekle şimdi. Şu an var ya, duruşum mükemmel oldu bak. Şu sarı çizgiyle aranda 1 metreye yakın, yani 80-90 santim yer var. Çok güzel durdum bak. Aynı mesafe bu tarafta da var. Şimdi eskiden dubaları şu sarıların üzerine koyuyorlardı. O zaman L Park'a girmek zordu ama şu an burayı genişlettiler. Şu an duruşum çok güzel. Şimdi ne yapıyorsun? Birinci, ikinci dubayı kapımın ortasına alıyorum. Yakın duranlar aynasına getirebilir. Aldım. Çok güzel. Artık vitesimi geri aldım. Tam sağa çevirdim. Vitesimizi geriye aldıktan sonra kesinlikle bir daha bana vitesi oynatmıyor sınav kuralları gereği. Burada hocam ve komisyon üyesi aşağı iniyor. Sen yavaş ve kontrol ederek yapacaksın. İlk sağ aynana bak. Çünkü ilk bu dubaya vurma ihtimalin olabilir. Hadi bakalım. Yavaş yavaş debriyajı aç kapa. Önce sağa bakıyorsun Furkan. Bir duruyorsun Furkan, dur. Aynandan dubayla arabanın arasındaki boşluğu görüyorsun. Gördün mü? Buraya vurmayacağını anladın mı?
Evet.
Şimdi kafanı sündür oradan. Arkadaşım bak, dubayla aranda yarım metreden fazla yer var. Vurmazsın. O yüzden tam sağa bozmadan devam ediyorsun. Hiç bozma. Karşıya bakıncaya kadar. Hiç bozma, hiç bozma. Dur. Lastiğini düzelt. Ya yine biraz sola yakın oldu, farkında mısın? Devam et. Yeter. Hı. Ya hemen hemen şu ikinci duba senin yanına geldiğinde bırak, tamam mı? Çok fazla gitmemeye çalış. Arkada şu an hala yerimiz var. Şimdi tekrar çıkalım, bir daha yapalım. Parkı yaptıktan sonra çıkarken sınırsız hakkımız olduğunu unutmayalım, tamam mı? Al vitesi 1'e. Önce burnunu çıkart. Aynanı dubaya getir. Yeter. Kır sağa şimdi. Dura dura soluna sağına bak. Hiç bozmadan, çok güzel. Korkma, bak kurtaracak, korkma. Çok az aç. Heh.
Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Hadi bakalım. Öne git. Bak aslında var ya ne kadar geniş bak.
Bir sonrakine mi gireyim hocam?
Sana dar gibi geliyor da çok geniş.
Bir sonrakine mi gireyim hocam?
Aynen bir sonrakine yap hadi. Çok yakın durma. Hadi bakalım. Bu sefer biraz daha yakın durdun. Gel. Sağına bakarak gel. Gel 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 gel. Dur şimdi bak. Vurmayacak. Şimdi sola geç. Bak orada da bir sürü yerim var. Hiç bozmuyorsun. Aynen devam. Hiç bozmuyorsun. Birazcık daha. Tamam. Lastiğini düzelt. Tamam. Arabanın burnu girdiğinde kesiyoruz. Yani arabanın burnu girdiğinde yaklaşık olarak sen şu ikinci dubaya yaklaşıyorsun ama burası biraz farklı.
Hocam araba çıkarken de zorlanıyor, bir şey takılıyor sanki galiba.
Heh. Burada mı?
Aynen.
Şimdi hadi bakalım. Çıkarken sınırsız hakkım var. Bu sefer de şey çık biraz. Fazla burnunu çıkart, dubalara vuracak olsun. Dur şimdi. Hakkım var. Nasıl gidiyorsan tersini yap. Tam sağla öne gidiyordun. Tam solla geri gel. Şöyle 2-3 karış geri gel. Tamam. Şimdi al sağa. Çıkarken hakkım var bak. Yavaş yavaş debriyajı çok az aç. Kapat. Böyle. Çok az aç. Kapat. Heh. Durdun. Bizi bindiriyorsun. Bizi bindirdikten sonra sol sinyalini açıyorsun. Sola çıkıyorsun. Hadi bakalım sola bir çık. Bakalım sinyalimizi verdik mi? Verdik. Soldan gelen arabalara dikkat. Heh. Tamam.